Alo.
Alo.
Abicim.
İyi akşamlar, buyurun, kimle görüşüyorum?
Ben Durasan Ortak.
Kim efendim?
Ben Durasan Ortak.
Durasan Horsan. Buyurun, kimsiniz?
Evet. Mersin.
Kimsiniz efendim? Kızın yanında ne arıyorsunuz? Nesi oluyorsunuz? Onu soruyorum.
Abicim bu insanlar benim evimde kiracı.
Evet.
Evet. Ben bu insanlara doğru dürüst bir sahip çıktım. Bunlara ben kızım gibi sahip çıktım ve beyine de şu anda ben onlara beyefendi şu an polisler bastı beni.
Evet. Buyurun efendim. Bir dakika hanımefendi, bir saniye, bir gözünü seveyim.
Basacak tabii.
Beyefendi kimle görüşüyorum? Adınızı verir misiniz?
Ben Durasan Ortak. Mersin Çiftlik Kasabası Yenişehir Karosmanlar Sokak No 9 numarada oturuyorum. Kendi mülküm burası. Benim kiracılarım bunlar beyefendi.
Anladım. Bunlar kiracılar. Peki siz bu insanların evli olmadığını, adamın evli olduğunu biliyor muydunuz?
Hayır. Daha yeni bunlar benim, daha 45 günlük benim bunlar daha yeni kiracılarım.
Evet.
Evet. Öğretmen olarak da beni tanıştırdılar kendileri.
Şu anda sizin evinize polisler mi geldi?
Evet. Şu anda polisler geldi. Ben çünkü o için bir tanıştırmıştım ben de şunları şu kişiyle şu tarihte.
Şu anda beyefendi bir dakika, evinize polisler niye geldi?
Bunları almaya geldiler efendim.
Adam da orada mı? Kenan da orada mı?
Hayır. Hayır. Ama ben şu anda kızım gibi sahip çıkmışımdır. Bir şey gibidir. Evet. Evet.
Beyefendi, Neslihan Hanım'ı kaçıran kişinin, birlikte olduğu kişinin resmi nikahlı olduğunu, bir çocuğu olduğunu biliyor musunuz?
Hayır. Ben şu an zaten suç olduğunu biliyorum ama bunlar beni de şu anda bir öğretmen olarak tanıştırdıkları için ve öğretmen olarak da kreş öğretmeni olarak tanıştırdıkları için ben evime aldım bunları.
Anladım da bakın şimdi herkesin, beyefendi herkesin hayatı kendisine, isteyen istediğiyle yaşar.
Efendim.
Allah günahını kimin yazar, kimin sevabını yazar. Benim derdim o değil.
Doğru.
Burada gözü yaşlı bir anne var. Şu Neslihan'ı bir telefona verin de bir konuşturayım ben.
Özür diliyorum bir saniye beyefendi.
Telefonu kapattıracağım. Ev sahibinizden bir adresi alalım. Annenizi sizin yanınıza gönderelim, olur mu?
Tamam.
Peki. Arkadaşlar hatta alın.
Vay hak peygamber.
Ricam var, o da şu. Sakin sakin bu akşam sen memleketine döneceksin. Biz hafta başında senin biletini falan ayarlayacağız. Seni kızın yanına göndereceğiz. Tamam mı?
Nasıl gönderecek? Ben Tatvan'dan mı göndereceksiniz?
Tatvan'dan göndereceğiz kızın yanına biz seni. Tamam, adresi alacağız şimdi. Hepsini bir emin olacağız.
Tamam.
Bir de polisler gelmiş, ne oluyor bir öğrenelim. Bu akşam bir araştıralım, öğrenelim.
Tamam, tamam, sağ olun.
Seni kızın yanına bir gönderelim. Kızınla bir hasret gider, konuş et. Ondan sonrası artık sizin yapacağınız bir şey. Ben daha fazlasını yapamam.
Allah senden razı olsun. Ben kızımı götüreceğim. Ben duramam. Ben kızsız duramam.
Sana şimdi söyleme onları. Yüz yüze görüştüğünüzde söylersin.
Evet.
Tamam mı? Sonra kırıcı bir şey çıkar. Kız görüşmeyi istemez, bir şey olur.
Yok.
Sevgili izleyenler.
Ben kızım bilir beni.
Nazire Cihangir Tatvan'dan çıktı geldi. 14 Mayıs'tan bu yana kızı kayıp. Çeşitli iddialar var. O iddialar, dedikoduları da bize getirdi. Dedi ki çok yaşlı bir adama karşı dedi, zorla alıkoyuyorlar dedi, şiddet uyguladılar dedi. Bunların olmadığını kızı söylüyor. Bu akşam kızı yayını izlerken annesinin gözyaşlarına dayanamamış. Kendisi bizi aradı.
Tam reklamlara girerken bizi aradı. Ben de heyecanlandım, Nazire Hanım'a dedim ki anne iyiysen bağlayayım kızını, bulundu kızın dedim. En azından sağlıklı olduğu haberini aldık. Kızıyla konuşmasına vesile olduk. Dualarımız kabul oldu, öyle söyleyeyim anneciğim. Hiç değilse sesini duydun, iyi olduğunu duydun, doğru mu?
Teşekkür ederim. Çok şükür hamdolsun senin sayende.
Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah.
Senin sayende. Önce Allah sonra sen. Ben çalmadığım kapı kalmadı. Yalvarmadığım insan kalmadı.
Anne ben sana bir şey soracağım, merak ediyorum ya. Sen yardım toplayarak buraya geldiğini söyledin.
Doğrudur.
Senin maddi durumun nedir?
Ben hiç vallahi eşim 4-5 aydır çalışmıyor.
Neden çalışmıyor?
İnşaat kazası geçirdi zaten, vurdum duymazdı, sorumsuzdur eşim de. <laughs> Veresi ben dışarı vermirem Yalçın Bey. Kendimde bel fıtığı var, guatr var. İş yok da o da 2 ay çalışırım çıkarırlar bir daha. Yani iş olsa ben kendim çalışırım.
Tatvan'da mı iş arıyorsun sen? Eviniz orada mı yani?
<laughs> Kiracıyım orada, kiracıyım.
Tatvan'da mı yaşıyorsunuz? Tamam, yani Tatvan'da yaşıyorsunuz.
Tatvan'dayım, bir kaymakamlık 3 aydan 3 aya 200 milyon verir. O da suya mı verim, elektriğe mi verim, çocuk mu oku diyeyim, 2 tane okuyanım var. Bu kız bize bakıyordu zaten, bu kız geçindirdi. <laughs>
Hanımefendinin, Nazire Cihangir'in, ta Tatvan'dan İstanbul'a gelen Nazire Cihangir'in 3 aydır kayıp olan kızı bu akşam annesinin gözyaşlarına dayanamadı. Televizyonu izliyormuş. Aradı, en azından telefonda, televizyonda hasret giderdiler. İnşallah hafta içinde kendisini de kızına göndereceğiz. Kendisine de iş konusunda yardımcı olacağız. Açacağım. Tatvan Belediye Başkanı'ndan rica edeceğim. Valilikten rica edeceğim. Bizi izlediklerini de biliyoruz. Elimizden